Mutabakat. Finans departmanının aylık çilesi. Artık çok kolay desek? Jet Mutabakat sayesinde mutabakat süreçlerinizi tek tıkla sorunsuz yoluna koyuyoruz. Nasıl mı? Tek tek faks çekip rapor beklemeye son. Her ay tek bir tıkla tüm müşterilerinize mutabakat talebi gönderin. Talep mailinizi müşteriniz görsün, onaylasın, onay ekranınıza otomatik olarak düşsün. Mutabakat artık günler değil, birkaç dakika sürsün. Çalışanlarınıza mutabakat hedefi koyup iş bölümü yapın. Kimin hangi müşteriyi yönettiğini takip edin, böylece mutabakat süreçlerinizi ölçün, denetleyin, yönetin. E R P programı mı kullanıyorsunuz? Jet Mutabakat'ı birkaç dakikada entegre edin, tüm süreçlerinizi birlikte yönetin. Fiyat mı? Jet Mutabakat ayda sadece bir pasta fiyatına sizin. otuz gün ücretsiz iade garantisi de yanında. Jet Mutabakat. Hazır mısınız?